Birader ne oldu?
Yeter ulan, bana ne adres sorun bir şey sorun. Bana avrat küfür ederim ha. Ah. Hadi oğlum, hadi oğlum biraz hareket et.
Tamam abi, hemen çıkıp geliyorum.
Abi? Abi? Abi! Abi!
Ah! Abi kardeşimi vurdular.
Otur lan yerine kaşar.
Orhan! Bu kim lan? Ah. Allah'ım.
Abi film mi çekiyorsunuz burada ya?
Hayat çok güzel, yaşamayı seviyorum. Kurban olduğum Rabbim şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil.
Gel hoş geldin oğlum, geçmiş olsun.
Sağ ol ablam, sağ ol.
Allah bir daha göstermesin.
Amin amin cümlemize. Selam söyle evdekilere.
Nasılsın?
Sağ ol Sarı, sen nasılsın?
Allah'a şükür olsun abi.
Bıraktın mı tombalayı?
Tövbe ettim, bıraktım abi tombalayı.
Diye bırak ya baş. Dön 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 dön, namuslu işler hadi. Sabri baba nasılsın?
Aleykümselam. Hoş geldin Gürkan, geçmiş olsun.
Sağ ol baba, sağ ol.
Arabayı da almışsın. Hayırlı uğurlu olsun.
Ha yaptı sigorta bir tane de bakalım ya, geçiniyoruz işte. Hadi kolay gelsin. Merat abla kolay gelsin. Babana selam söyle kız zilli.
Geçmiş olsun.
Sağ ol da sen yine aynısın, balkonlar açık kalmış.
Uğra da bir çay içelim.
Olur olur, gece düşerim. Gir içeri gir. Kapat da üşüme.
Şekil.
Hoş geldin Büyüker abi.
Sağ ol başkan.
Bu arada geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Ne oldu? Senin yaran nasıl lan?
Ne olsun abi, yedik mermiyi oturduk yerimize.
Buna da şükür diyeceğim Vedat.
Nefes aldığıma dua ediyorum abi.
Yani. Aynen. Bir cumaya akayım konuşuruz.
Allah kabul etsin abi, bizim için de dua et.
Her zaman. Semt sana emanet ha.
Allah razı olsun, tamam abi.
Baba Beşiktaş'a ineceğim. Yolunun üstü satayım. Rahmetli amcayı da arabaya aldığımda böyle bir sohbetimiz oldu. Ona dedim hayat çok garip be abi. Hakikaten garip ya. Hayır da şer de Allah'tan diyorlar ya, doğru.
Öyle oğlum öyle. Bu dünyada kimin ne zaman, ne vakit, nerede, nasıl öleceği hiç belli olmaz ha.
İki biraderim hayat sınavında kopya çektikleri için vefat ettiler baba. Ama dedim onlara yapmayın diye. Biraz da kader be baba.
Ee, sonra ne oldu?
Amca o psikopattan kurtulmak için ölü taklidi yaptım. Arabanın içerisinde yarım saat mücadele verdim. Emniyet geldi, elmaslara elmaslara el koydu. Benim arabanın şase numarasından falan filan işte ceset taşıdın, olaya ortak oldum falan diye beş altı ay yattım. Bir suçum da yoktu yani. Cezaevi güzel antrenman oldu bana ama.
Allah razı olsun, iyi oldu bu check-up, sağ ol. Vallahi insan anılarını anlatınca biraz daha rahatlıyor.
Asıl sen sağ ol oğlum. Buraya kadar getirdin. Eh, beni mezarlıkta da bırakabilirdin. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Beni şu sağda indir şu.
Burada.
Delikanlının olduğu yerde.
Tamam, o süper. Tamam babacığım. Abi kusura bakmayın, kısaysa alabilirim. Dura arabayı teslim edeceğim.
Kısa.
Ne taraf abi?
Cehenneme.
Pardon?
Cehenneme.